Herkese hayırlı akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Evet, bu akşam menümüzde ne var? Şöyle bakalım. Bugün menümüzde ne var? Bir soralım bakalım.
Bugün bulgurlu ıspanak yapacağım. Ispanak yemeği. Soğanımız var, biberimiz var. Soğanımızla biberimizi kızartıyor. Bunu biraz kızartınca domatesimizi ekliyor. Bunu da kızaracak. Burada da şehriye çorbası yapacağım. Salçayla yağı kızartıyorum. Su. Salça koyacağız biraz bir miktar.
Arkadaşlar, videolarımızda yorumlarınızı bekliyoruz.
Şimdi suyunu da koyunca biraz kaynamaya bırakacağız. Ispanağını biraz kaynadıktan sonra ekleyeceğim. Kaynasın.
Evet arkadaşlar, kaynıyor. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da üzerine katmak için sarımsaklı yoğurt. Sarımsağı dövdükten sonra yoğurdun içinde onu da şeyin içine koymak için. Evet, bakın arkadaşlar nasıl kokuşuyor.
Şimdi ıspanağını ekliyoruz. Hepsini. Tuzunu ilave. Tuzunu da katalım mı?
Şöyle arkadaşlar, burada domates, soğan, ıspanak, bulgur bir araya geldi.
Bulgur.
Bakın nasıl güzel şey çıktı.
Bu kaynamaya koysun.
Şöyle şu şekilde.
Kapatalım.
Evet arkadaşlar, artık kapağını kapattık. Pişmeye başlıyor.
Tamam.
Şöyle.
Şöyle. Kaynamış.
İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Herhangi bir hatamız varsa onu düzeltmek amacıyla bizlere yorum yapmanızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Bizlere lütfen destek olun. Sizlerin desteğine bizim ihtiyacımız var. Hep birlikte bu işi başaralım diyoruz. Evet, güzel güzel kokular geliyor. Lezzet kokuyor arkadaşlar. Ispanak, soğan, domatesin, bulgurun hepsi şeyi bir araya karıştığı zaman güzel bir koku geldi.
Iron Man 2 yarın akşam Kanal D'de.
Tam en sevdiğin diziyi izleyeceksin, cips yok. Neyse ki Getir var. Getir'de mutluluk var. Dizi başlamadan cipsini sipariş et, dakikalar içinde getir.
Evet arkadaşlar. Şeyimiz pişti. İçinden bir aldık. Şöyle görüyorsunuz nasıl buhar buhar tutuyor. Evet arkadaşlar. Şimdi artık servis tabağına şöyle alıyoruz.
Üzerine yoğurt katacağız. Sarımsaklı yoğurt.
Evet arkadaşlar.
Baharatlarını da katalım.
Baharatlarını katıp servise hazır yemek. Evet, servisimiz hazır. Evet arkadaşlar. Yemeğimiz şöyle hazır. Şurada kompostomuz var. Salatamız var. Şöyle şekilde. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen bize destekçi olun. Videomuzu paylaşın, izleyin. Abone olmayı unutmayın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Herkese saygılar, selamlar.